Kankalar hepinize merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız ben de idare ederim. Bugün Volta vs1 alınır mı? Alınmaz mı? Kaç basıyor? Yazılımlı hali, yazılımsız hali. Yokuş çıkıyor mu? Bu soruları size cevaplayacağım. Bunlar ne yapıyor kanka? Kampa mı gidiyorlar bu adamlar? Yani motor bence alınır. Ama şarj yeriniz yoksa almayın. Çünkü bunların aküleri çıkmıyor. 8-9 saat şarj etmeniz lazım. O yüzden çok sıkıntı yaşarsınız. Şimdiden söyleyeyim. Motora gelecek olursak güzel abi. İşte bakkala çakkala gidersin. Okula gidersin. Ben her gün okula gidip geliyorum. Tekrar şarja takıyorum tabii. Şarj konusunda biraz sıkıntımız var bu arkadaşlar. Yazılımlı olduğu için. Hızlı bitiyor şarj, öyle diyeyim. Allah, arabaya girmeyelim de. Hızlı bitiyor. O yüzden biraz akülerini aslında şey yaparsanız, neydi onun ismi? Değiştirirseniz lityum aküyle falan. Yani canavar bir şey olur. 125 lira falan. Yani içinden geçersiniz. Şey haline gelecek olursak yokuş çıkıyor mu? Kanka yokuşun ağzına sıçıyor yani. Nasıl diyeyim size? Gayet yokuş çıkıyor. Sen ne yapıyorsun? Allah için ne yapıyorsun ya? Amına koyayım ya. Sinir oldum ya. Yokuş çıkıyor kanka. Bayağı 35-40'da çıkarsın zaten. Daha ne olsun. Ben gayet memnunum şu an. Benim işimi görüyor abi. Zaten 120'ye geçeceğim yakında. Allah nasip ederse. Ailemi ikna edebilirsem öyle olur. Oo, sana çok güzel olmuş ya. Kalabalık gibi. Başka yazılımlı haliyle 86 görüyor süresi. 86'da kesiyor enerjiyi. Yazılımsız hali 50 görüyor kanka. 48, 49, 50. O Yunus abilerim burada. Allah için hadi geç ya. Allah Yunus var, seni geçmek istemiyorum da hadi artık. Lan Yunus polis var oğlum, bas git lan, bas git lan. Ben geçebilir miyim? Abi suratıma mal mal bakarsan nasıl anlatacağım? Yani umarım aklınızdaki sorular gitmiştir. Yani sormak istediğiniz soru varsa kanka yorumları yazın, ben hepsini cevaplayacağım. Telefonum çalıyor. Ananı satayım. İzmir'in yoluna sıçayım ya. <laughs> Abi kapanışı da yapamadım. Kankalar aklınıza soru varsa yazın, ben hepsini cevaplayacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şu arabalar kötü ya.